Hayal ettiğimiz üniversiteleri yaratmak için ülkenin farklı farklı yerlerine direnişlere geçiyoruz. Boğaziçi direnişiyle beraber aslında iki seneyi çok dolu bir şekilde geçirdik eylemliliklerimizle. Ee, bunda barınma eylemlerinden yemekhane eylemlerine kadar, kayyumların yaptıklarını ifşalamamıza kadar iki senenin her gününde neredeyse eylemlilikle geçirdik. Biz de e, bu geçirdiğimiz eylemlilikleri aslında bir koordine etme yolunda adım atmak için bir ihtiyaç olarak gördük konferans yapmayı ve ülkenin tamamına bir çağrı yaptık. E, artık her üniversite bir direniş yeri, gelin bu direnişlerimizi birleştirelim, beraber neler yapabileceğimizi görelim diyerek. Çünkü yan yana geldiğimizde, beraber olduğumuzda değiştirebildiğimizi ve başarabildiğimizi gördük.
Biz e, öğrenciler olarak aslında farklı illerden, farklı üniversitelerden e, bir araya gelip aslında konferansı o şekilde örgütlüyoruz. E, Birçok ilden, birçok üniversiteden arkadaşlarımız e, kendi kulüpleriyle, kendi inisiyatifleriyle, topluluklarıyla veya bireysel olarak katılıyor.
Biz konferansı Boğaziçi Üniversitesi'nin iki senedir direnen, e, kayyum Melih'i gönderip e, Naci İnci kampüsleri dar eden öğrenciler olarak örgütlüyoruz. Kadın ve L G B T hareketinin içinde olan, mücadeleyi sokaklara, kampüslere taşıyan öğrenciler olarak örgütlüyoruz. Pandemi dönemiyle beraber sağlık emekçilerinin sesini kampüsler, kampüslerden duyuran tıp öğrencileri olarak örgütlüyoruz. Yapmak istediği tüm faaliyetlerde e, kayyum ve Ö G B'nin karşısında dur, kültür sanat etkinliği yapmak isteyen tiyatro kulüpleri olarak örgütlüyoruz.
Katılımların olduğu üniversitelerden bireysel katılımların da olabilmesi için ve e, okul, üniversiteden hangi kulüp, hangi topluluk, hangi inisiyatif katılmışsa bunları da hep beraber gelip okul içerisinde çalışma yapabil- yapabileceğimiz ve konferansı örgütleyebileceğimiz bir konferans örgütleme birimleri kurduk aslında her üniversitede. Boğaziçi Üniversitesi'nden Boğaziçi Konferans Örgütleme Birimi ve Özgür Boğaziçi olacak. İstanbul Üniversitesi'nden İstanbul Üniversitesi Konferans Örgütleme Birimi olacak. İstanbul Üniversitesi Dayanışması olacak, Eşitlik Topluluğu, Ö K M Sahnesi, Vegan Topluluğu, Kadın Araştırmaları ve Dayanışma Komisyonu ve Karnaval Kumpanya olacak aramızda. İstanbul Teknik Üniversitesi'nden İTÜ Konferans Örgütleme Birimi olacak, Toplum İçin Teknik Topluluğu olacak, Cins Arı Kulübü olacak, Vegan Kulübü olacak ve Taşra Sahnesi olacak. Yıldız Teknik Üniversitesi'nden Yıldız Konferans Örgütleme Birimi olacak ve Yıldız Dayanışması olacak. Koç Üniversitesi Konferans Örgütleme Birimi olacak. ODTÜ Konferans Örgütleme Birimi olacak. Akdeniz Üniversitesi Konferans Örgütleme Birimi olacak. Anadolu Üniversitesi'nden Özdüşüm Oyuncu Atölyesi olacak aramızda. Kocaeli Üniversitesi Konferans Örgütleme Birimi aramızda olacak yine. İstanbul Tıp Öğrencileri Kolu TÖK aramızda olacak. Sakarya L G B T İ Artı Dayanışması olacak. Yalova Öğrenci Dayanışması olacak. Kadir Has Üniversitesi olacak. Y T üç Rock Topluluğu olacak. İstanbul Üniversitesi Dramaturji Topluluğu olacak.
Nasıl üniversiteler istediğimizi hayal ederek konu başlıkları belirledik. Burada barınma, beslenme, ulaşım, üniversiteler konu başlığında e, ücretsiz ve nitelikli barınma, beslenme, ulaşıma nasıl ulaşacağımızı, buna nasıl çözüm önerileri üreteceğimizi tartışacağız. Üniversitelerde kadın hareketi başlığının içeriğinde e, hareketi üniversitelerin içerisinde nasıl daha yükseltebiliriz, kampüslerde tacize nasıl dur diyebiliriz konuşacağız. E, kulüp faaliyetlerini konuşacağız. Çünkü e, yasaklanan çok fazla etkinliğimiz oluyor.
Aynı zamanda kültür, sanat ve spor faaliyetlerini, üniversitelerde L G B T I plus hareketlerini konuşacağımız bir konferansımız var.
Devamında üniversitelerde rant devri sunumumuz olacak aslında. Burada da üniversitelerde e, oluşan rant mekanizmalarını ve e, üniversitenin ranta nasıl açıldığını, buna nasıl engel olabileceğimizi aslında konuşup tartışacağız. Akademik üretim ve akademinin dağılımı olacak. Burada da aslında e, bilimin e, nasıl kullanıldığı, üretilen e, akademik ürünlerin, e, öğrencilerin hem öğrencilerden hem hocalardan çıkan ürünlerin aslında e, nereye hizmet ettiği ile ilgili bir tartışmamız olacak. Buraya karşı e, ne geliştirebiliriz, nasıl bir yol izleyebiliriz tartışacağız. Saray rejimi ve üniversiteler sunumu olacak. Burada da saray rejiminin üniversitelere olan e, hamleleri ve bizim buraya karşı e, neler yapabileceğimizi, neler yapacağımızı konuşacağız. Üniversitelerde halkların kimlik mücadelesi olacak. Burada da e, üniversitelerde aslında kimliğinden e, dolayı yaşadığımız sorunları ve bunlarla yüzleşirken ne gibi müdahaleler geliştirebileceğiz? Bunları Bunlara karşı nasıl yanına durabileceğimizi tartışacağız. Üniversitelerde yönetim mekanizmaları olacak. Burada da aslında temel konu biraz da kayyumlar olacak. Burada da kayyumlara karşı nasıl bir araya geleceğiz ve kayyumları nasıl göndereceğiz aslında bunları tartışacağız. Son olarak da üniversitelerde hayvan hakları ve veganlık olacak. Burada da iki konu var aslında. Bir, üniversite içerisinde, kampüs içerisinde yaşayan e, kampüs hayvanları, canlıları bir konu. Bir de e, vegan yemek menüsü aslında. Yani bu bunları nasıl elde edebileceğimizi konuşacağımız bir konferans olacak.
Konferansın sonunda da Agabi de bizimle beraber olacak. Hep beraber eğleneceğimiz, çözüm önerilerini tartışacağımız bir gün olacak.
yirmi yedi Kasım'da Beşiktaş Akatlar Kültür Merkezi'nde tüm arkadaşlarımızı bekliyoruz. Hepinizi orada görmek dileğiyle.